Herkese günaydın. Biz Türkiye'ye geleli 5 gün oldu. 5 gün oldu. Daha ilk videoyu ancak açabiliyorum çünkü bayağı bir işlerimiz vardı. Onları hallettik. Bugün ilk perşembe geleli. O yüzden hemen bir pazara çıkalım istedik. Sosyete pazarına çıkacağız. Önceki videolardan görmüşsünüzdür. Bakalım orada neler var. Geri kalan bütün planımız bu aslında. Birkaç bir şey var evde ama onu ev varınca anlatırım. Eğer çekme fırsatımız olursa o yüzden. Hadi bakalım şimdi sosyetede neler var onlara bakalım. Evde kahvaltı yapmadık çünkü böyle dışarıda kahvaltı yapmanın tadı başka. Şöyle gözlemecide oturduk. Şöyle etrafı hemen bir göstereyim, çok da değil. Şöyle taze taze amcanın pişirdiği gözlemeleri yiyeceğiz. Şöyle tadına baktık, çok güzel. Bak şöyle göstereyim, otlu peynirli. <clears throat> Lüks kahvaltı salonlarından daha güzel böyle. Biz böyle yemeği daha çok seviyoruz. Benim en sevdiğim reyon bunlar. Şurada durup saatlerce bunlara bakabilirim. Aranızda böyle şey seven var mı bilmiyorum ama her şey gözüme alıyor. İhtiyaç olduğu için değil. Çok hoşuma gidiyor. Burası alt kat bu arada. Az sonra da yukarı çıkacağız. Şimdi daha sabah olduğu için fazla kalabalık yok.
Sen 9 lira ver. Çok uğraştırdım.
Üst kat. Geçen sene dolaşmıştık ya. Her şey var. Bugün biraz yukarısı kalabalık. Çok çekemeyebilirim. Aldıklarımı da evde gösteririm. Bir şey alırsam. Şöyle bir terlik de bakmak istiyorum. O tarafa gideceğim az sonra. Şu terlik çok hoşuma gitti aslında. Şu da var. Renkleri de var. Bilemedim. Şimdi şu biraz büyük geldi bana. Onun küçüğü varsa bir bakacağız. Geldik. Geldik ama Kamil teyzem, Emre falan aşağıya indiler. Kedi yakalayacaklar. Bu arada burada 4 tane kedi var. 4 tane yavru kedi var. Anneleri rahatsız. Teyzem diyor dün akşam yediği galiba boğazında kalmış veya sabah bir şeyler yedi. Şu anda hiçbir şey belli değil ama sabahtan beri bir şey yememiş, içmemiş. Devamlı ağlıyor dedi. Yavrularını da yanaştırmıyor yanına yani. Yavrular süt alamıyor.
Yavrular da yaklaşık bir haftalık, biz geldiğimizde daha yeni doğmuşlardı. O yüzden hani annelerine bir şey olsa dolayısıyla yavruları da olacak diye veterinere götürmek istiyorlar. Şimdi yakalamaya gittiler kediyi. Acıdan ne yavruları ne insanları hiç kimse yaklaştırmıyor yanında. O yüzden onu yakalayacaklar. Oradan da veterinere götürecekler. Biz de Melisa'yla burada bekliyoruz.
Gel gel.
Gördüğünüz gibi.
Hanım şeyi çekiyor.
Bunun için şey yaptık ama bakın ne kadar ağlıyor yazık ya. Hemen ay.
Zorla kattım.
Ya hemen götüreceğiz bunu.
Kamil
Şimdi yavrularını da gösterebilirim az sonra. Hadi bakalım inşallah iyileşip de gelecek. Çünkü yavruları var hala ağlıyor yazık. İnşallah da düzelirler. Değil mi tatlım? <laughs> Hadi bakalım biz içeride oturalım. Onlar buradan gitsinler. Şöyle. Çok yazık ya, çok ağlıyor. Heh.
Allah, anası gitmiş.
Kedimiz geldi.
Alo.
Annelerimiz gitmiş. Ama kedilere baksanıza.
Oy oy oy.
İşte bunların annesi hasta olmuş.
Oy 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 oy.
Acıkmışlar. Annemiz yok şu anda.
Ha, anası orada, orada. Gel, gel.
O anca kendini gelip durdu.
Ay baksanıza şu kadar daha küçücükler.
Gel, gel, gel.
Annemiz orada biraz kendine geliyor daha narkoz etkisinde.
O daha kendini gelebildiği yok bak.
Kalkamıyor daha.
Ya.
Kafaya tutamıyor daha kan.
Yavrular burada.
Gel, gel.
Bunlar annesiz kalmayacak inşallah artık.
Gel lan, gitme oraya. Gel, gel.
<laughs> Tatlılar.
Teyze anne bir tane tutabilir miyim?
Bunun adı Tarçın. Bu arada hepsi bakın siyah siyah, o sarı.
Kedi kafa 1 milyon hala da.
<laughs>
Tutamıyor oğlum, çıkamadı bile oraya.
Gel.
O yazık, o narkoz etkisinde ne yapacağını bilmiyor.
Nasıl kafası yerinde duramıyor daha. Ne oldu
Tarçın işte bu.
En güzeli de bu.
Tarçın.
Gel.
Ay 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 ay, daha ağzındaki yaralar acıtıyor biraz.
Oo.
Neyse bunlar işte, bunlarla ileride daha güzel videolar çekeriz. Bak gözleri açılmış biraz.
Öyle.
Bunların gözleri kapalıydı ilk gün.
Gel, gel.
<laughs> Ay ay çok tatlılar.
Abi cırmaklar dikkat et.
Ha, belli.
Kendi evimize geldik nihayet. Gelirken de markete uğradık ama önce pazardan aldıklarımı göstereyim. Bir haftadır eve alışveriş yapmamıştık. Temizlik falan vardı ya, aşağısı yukarısı derken. Biber aldım. Biz bunların kızartmasını, salatasını hepsini seviyoruz. Yani pazar alışverişinden aldıklarım. Şöyle biber aldım. 1 kilo barbunya aldım. Ben bu yaz en sevdiğim sebzelerden, bakliyatlardan bir tanesi barbunya. Bir de böyle taze fasulye. Türkiye'de çok seviyorum. Lezzeti bir başka. Bir de patlıcan. Bunları böyle patlıcanla biberi kızartacaksın, barbunyayı da pişireceksin. Oh mis gibi. Yanına da taze ekmek. Oh oh oh. Yani bundan sonra artık evde yemek yapacağız diye bunları aldım. Çünkü her gün dışarı çıkmak sorun değil ama burada Nazilli'ye gitmek biraz zaman alıcı oluyor bu sıcaklarda. Ve evde pişirmenin, inanır mısınız? Türkiye'de ben bayılıyorum evde yemek pişirmeden aldığımız alışverişler, sodalar falan.
Bunlar da pişirmesine.
Melisa yüzmeye gidecek şimdi aşağıda. Onun da şeyini kurduk. Az sonra göstereyim. Bunlar normal dediğim gibi market alışverişi. Şimdi buzdolabında konacaklar varsa alacağım ben.
Gerisi sosyeteden neler aldığımızı göstereyim. Burada çantam var. Şöyle bir içeri yığacağım buraya ben bunları da. Şöyle şuraya kenara bir koyayım. Hepsini az sonra tek tek bir bakalım neler almışım. Sıra geldi aldıklarımıza bakmaya. Sadece alt şeylerden aldım. Şöyle pantolonlar aldım. Göstereyim. Böyle evde giymeklik, hemen basit bir yere giderken giymeklik rahat. Biliyorsunuz ben rahat daha çok seviyorum. O yüzden böyle rahat, doğal en güzeli. Şöyle pantolon aldım. Bence çok güzel. Tam böyle yazlık. Bunlar da 15'er TL'ydi. Bunlar tight. Bunları Melisa'ya aldım. Bu da öyle. Bir de şundan aldım pantolon kendime. Bu da 20 TL'ydi. Şöyle cepleri var. Şöyle cepli. Şu yeşil de cepli. Bir de bundan aldım. Tatile gelmişiz değil mi? Köydeyiz, tatildeyiz. Niye öyle kendimizi sıkıştırıp zor şeyler giyelim? Bunlar gerçekten evde artık böyle giymeklik. Hem Melisa giyer, böyle küçükleri Melisa'ya aldım. Büyüklerden de kendime aldım. Bence çok rahatlar. Böyle evde sıkılıp da dışarıdan geldikten sonra rahatlamak için çok çok güzel. Çok da güzel renkleri var. Bunlar 5 TL'ydi. Yani 5 TL'ye böyle bir pantolon bence çok güzel. Şöyle şu rengini aldım. Bunlar biraz daha kısa. Şöylesini aldım. Bir de böyle çizgilisini aldım. Bu biraz daha kalın. Biraz daha uzun. Ama dediğim gibi evde çok rahat olacağını düşünüyorum. Aldığım pantolonlar bunlar. Bir de biliyorsunuz az önce gösterdim, terlik almıştım. Onları şimdi evin içinde bir giyiyorum. Daha hiç dışarıda giymemişken ayağımı vurup vurmayacağını bir test edeyim diye. Çok rahatlar. Şöyle göstereyim. Şurası falan çok yumuşak. Bunu da 40 TL'ye aldım yani. Fiyatlar uygun geldi. Bir tane de kısa pantolon aldım kendime. Şöyle. Bu da 20 TL'ydi. Bu rengini beğendim. Yani eğer hoşuma giderse birkaç tane daha bir daha gittiğimizde alırım diye düşünüyorum. Daha fazla alacağım ve en güzeli çantam. Şöyle kocaman bir hem iş yerinde kullanabileceğim hem böyle günlük bir yere gittiğimizde eşyalarımı doldurabileceğim çantamı aldım bir tane şöyle. Bu da 250 TL'ydi galiba. Öyle bir şeydi hatırladığım kadarıyla. Çantaya ihtiyacım vardı zaten iş yeri için. Dedim hem burada kullanırım hem iş yerinde vardıktan sonra da kullanırım diye. Şöyle kocaman haznesi var. Ön var, arka var. Yani benim için çok kullanışlı bir çanta olacak diye. Marka olarak tabii ki hani biliyorsunuz burada pazarlarda markasını seçebiliyorsunuz. Ben hiç dikkat etmeden aldığım için bu markayı almışım. Ki zaten marka önemli değil. Önemli olan böyle kullanışlı olması yani. Bence günün yıldızı budur. Yani bunları aldım. Şimdi bunları yerleştireyim ben.
Dediğim gibi birkaç tane sebze aldık. Yemek yapacağım şimdi. Yani bugünümüzü bu şekilde. Melis aşağıda da yüzüyor. Biraz da ona dikkat edeceğiz. Bugünü de böyle kapatırız herhalde. Akşama belki parka gideriz. Bugünü de böyle bitirdik. Yemeği yedik, topladık, ettik. Şimdi hemen hazırlanıp bir akşam parkına gidip çay içeceğiz. Bugünü de öyle kapatalım istiyorum. O yüzden bugünümüzü de bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Köyde tatil serisini kaçırmayın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Haydi bakalım bir roman havası geliyor.